Vazgeçersin bazen. Vazgeçersin çünkü yorulduğunu hissedersin. Çünkü boşa kürek çekmek yorar insanı. Ve çok sevdiğin halde sevilmemek kırar. Hem yorulur hem de kırılırsın zamanla. Vazgeçersin işte. Gerçekten sevsen vazgeçmezdin derler sana. Ama İçindeki kıyametten kimsenin haberi olmaz. Mesela her gece yorgunun altında yanaklarını delen gözyaşlarını kimse bilmez. Rahat yatağında, göğsüne batan, kalp kırınında. Uykunu bölen kabuslardan, sokakta ona benzeyen birine her görüşünde ağzına gelen yüreğinden kimsenin haberi olmaz. Kimsenin ruhu duymaz bunları. Vazgeçersin işte sonunda. Sonralarında her gece aynı duayı eder durursun. Seni sevmeyi Allah'ım bana unuttursun.